Hoş bulduk arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber amcamın bilgisayarıyla beraber oyun oynuyoruz.
Evet. Ve benim YouTube'um var. Selimcan Ailesi TV'den.
Ben de yakında açmayı düşünüyorum YouTube.
Benim evet.
Atalay amcamın kanalına da video abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de söyleyeceğim. Ben Atiye söyleyeceğim. Atiye kimi de YouTube'u istiyor. Ben onu atayım.
Senin kanalından çekiyoruz işte.
Ben çekiyorum. Çünkü yine bir kim de çıkıyoruz. Söylemesin kim için?
Ne?
Söyledim ya.
Neyi?
Senin YouTube'unu.
Adı, YouTube'un adı Arya Kıymet Boralı Alisi TV.
Evet. Bu olsun.
Öyle koyacağım ama.
Bak. Aya Ayesi TV.
Aa evet öyle olsun.
Olsun mu? Tamam. Aya boyayı yok. Aya Ayesi TV.
Numarası da 1689 olsun mu?
Olsun.
Şimdi bilgisayarla oynamaya başlayalım.
İstiyoruz.
Şimdi sen beni çek bir bilgisayarla.
Dur.
Hayır öyle değil. Şöyle göstereyim. Evet öyle.
Dur. Önce ben seni göstereyim.
Arkadaşlar. Öyle değil. Göstereyim mi?
Dur. Peki.
Hayır ben şimdi göstereyim.
Dur dur dur. Peki.
Kapatma. Dur.